Ben Aybek, Tatar Türküyüm. Size yurdum Tataristan ve dilimiz hakkında bilgiler vereceğim. Tataristan resmi adıyla Tataristan Cumhuriyeti, Rusya'ya bağlı ve Volga Federal Bölgesi'nin coğrafi sınırları içinde bulunan federal yapıdır. Başkenti Kazan'dır. Halkımız Müslümandır. İskitler, Sarmatlar, Hunlar, Avarlar, Hazarlar, Peçenekler, Uzlar, Kumanlar, Bulgarlar gibi Türk topluluklarının yaşadığı ve egemen olduğu alanda on üçüncü yüzyılda Altın Ordu Devleti zamanında Tatar adıyla ünlenen bir Türk kavmi meydana gelmiştir. Tatar adının kökeni içinde Tateri, Tater yani yabancı kişi açıklaması komşuları tarafından verildiği düşünülünce uygun gözükmektedir. Alfabemiz Kiril alfabesidir. Kültürümüze ait bazı gelenek ve bayramlardan bahsetmek istiyorum. Nevruz Bayramı'nda Nevruzbike olarak en güzel kız seçilir. Onu at arabasına oturtup meydana getirirler ve sorular vererek kendilerini ileride ne bekleyeceğinden haber almaya çalışırlar. Al mı, gül mü diye sorarlar ve gönülden al olursa böyle olur, gül olursa şöyle olur diye dilek tutarlar. Nevruzbike'nin bundan haberi olmaz. Al der ya da gül der. Dilek tutan da sonra bu falı açıklar. Kutladığımız bayramlardan biri de Cimçeçek yani Kardelen Bayramı'dır. Bu bayram kar altından ilk çiçek, kardelen çiçeği çıktığında kutlanır ve doğadaki değişikliklere bağlı mevsim geleneği olarak izlenilebilir. Dilimiz Tatarca yani Tatar Türkçesidir. Türk lehçeleri içinde tarihi Kıpçak koluna girer. Türkiye Türkçesinden farklı bazı özelliklerine değinmek istiyorum. Orta Türkçe'de görülen e yerine i sesinin korunması bizim dilimizin özelliklerindendir. İr yani er. İl yani ülke, il gibi. Dilimizde dudak uyumu yoktur. Siz odunluk dersiniz, biz utınlık deriz. Nevruz Bayramı'nda söylenen manilerden bir örnek vermek istiyorum. Nevruz eytdek bes sezge, hakın bire gez bezge, yaşe gez jitep yözge, malığız artsın közge, Nevruz mübarekbat. Türkiye Türkçesiyle, Nevruz dedik biz size, hakkını veriniz bize, yaşınız gelip yüze, malınız artsın güze, Nevruz kutlu olsun.